Evet, merhabalar. Ee, hostelden çıktık. iki buçuk euroluk hostelimizden. Ee, şimdi satış yapmaya gidiyoruz. Önce yiyecek bir şeyler aldık, onları yiyeceğiz. Ama tezgahta yeriz herhalde açıp. Ve işte gördüğünüz gibi Podgorica sokakları. Ee, dün pazardı, bugün pazartesi. Dün e, sokakta gerçekten kimse yoktu neredeyse. Çok sakindi ortalık. Onun için satış da yapamadık çok. Ama bugün etraf hareketli. Onun için bugün ümitliyiz. Bizim fırın var. Bir bakalım mı fırına? Hadi gel. Şuradan genelde şu fırından yiyoruz. Onun için bir gidelim bakalım. Bir şeyler aldık da belki bir şeyler daha alırız. Şöyle gayet ucuz. Fiyatları da göstereyim size. Hi. Can I recording video? Okay, okay. Kruvasan var, bir euro.
Choco. Croissant choco.
Ha, çikolatalı. İşte bakın yetmiş sent, seksen sent, kırk sent şunlar. Şunlar bir euro. Ucuz yani. Sandviç bir tane kalmış. bir altmış. Şu kalabalığa bakın arkadaşlar. İşte pazartesi. Kutsal pazartesi. Burası Türk dönercisi. Mesela fiyatlar, Türk dönercisinde fiyatlar arkadaşlar. Biraz pahalı diğer yerlere göre. Ama güzel, bugünün enerjisini ben sevdim. Çünkü insanlar sokaklarda, hava çok güzel. İnanılmaz. Bugün güzel şeyler olacak, inanıyorum. Evet. Börekleri yiyoruz. Tezgahımız fişek. Vallahi bütün bütün gücümü kullandım bugün. Elimde ne var ne yok hepsini serdim. Bugün kazan kazanacağım yani, inanıyorum. Evet arkadaşlar. Satışa devam. Saçımız başımız dağıldı yine. Devam ediyoruz. Köprüdeyiz. Devam. sekiz buçuk euro kazandık şimdiye kadar. Saat kaç? Saat de geç oldu. üç. üç saatte sekiz euro. Berbat. Berbat bir durum. Berbat bir durumdayız. Bakalım. on euro yapalım, on beş. Şöyle bir on beş yirmi olsa süper olacak da daha çıkamadık oralara. Neyse bakalım arkadaşlar. Devam. Yola devam. Evet arkadaşlar, akşam oldu artık. Tezgahı toplamak üzereyiz. Ee, hasılatımız ne kadar? on iki euro. on iki euro falan kazandık.
Yetersiz. İki buçuk euroluk hostele gideceğiz yine. <laughs> Yatacağız hayvan gibi orada. Birazdan toplar gideriz. Gidiyoruz hostele arkadaşlar. Uzun bir yol. Gerçekten yorucu. Bir de ya benim şey durumu var. Eczaneye onu sordum gelirken. Ee, ben bir ilaç kullanıyorum. Antidepresan kullanıyorum. Ee, ve sadece dört beş günlük hapım kaldı. Ee, onu nasıl temin edebilirim burada? Onu bilmiyordum. İşte eczaneye sordum. O da diyor hani reçetesiz alamazsın ama dedim ben yabancıyım yani nasıl bir reçete istiyorsun ki? Bilmiyorum, bakacağım şimdi işte e-nabızdan falan bir şeyler, hani o ilacı bana doktorun yazdığını belli edecek bir belge falan bulabilirsem yarın bir tekrar deneyeceğim. İşte iki buçuk euroluk hostelimizden çıktık arkadaşlar. Ee, şöyle Allah'ın unuttuğu bir yerde, çok uzak bir yerde. Böyle inşaatlar falan var burada işte. Neyse şimdi gidiyoruz. Ee, bir güneşli gün daha geldik şeye, börekçimize geldik. En sevdiğimiz börekçi. Şöyle aldık. Ee, börek aldık. Bir buçuk euro. Şöyle de bir şey aldık. Ee, yani İtalyanski falan yazıyordu. Şöyle bir ekmeğin arasında bir şeyler işte. Ee, bir, bir nokta bir euro. Ee, ve şu haber vereyim, hani dün bir önceki videoda e, hostele giderken bahsetmiştim. Şu e, antidepresanı kullanıyorum ben normalde ve içinde sadece üç günlük kullanacağım şey kalmıştı ve e, işte eczanelere sorduğumda da işte reçete falan istiyorlardı. Bir sorun yarattılar yani alamamıştım ama o sorunu çözdüm. Yani bur- buraya gelecekler ve aynı sorunu yaşayacaklar için bu bilgilendirmeyi de yapayım. Ee, işte birkaç tane eczaneye sordum. Ee, reçetesiz vermediler. Ben de hostelde şey yaptım. E-Devlet'ten eski reçetelerim gibi işte şeyleri bulabiliyorsunuz, eski reçetelerinizi. Ee, ben de o bu Paxera'nı, Paxera'yı içeren reçetemi buldum. İşte ekran görüntüsünü aldım ve eczanelere tekrar sormaya başladım. Birkaç tanesi yine sıkıntı çıkardı ama en son bir tanesi e, şöyle bir hani muadili, e, aynı ilaç tabii Paxera yok ama e, içeriği aynı olan e, başka bir antidepresanı verdi bana. E, içeriği aynı olduktan sonra zaten sorun değil. E, yani böyle yapabilirsiniz. Hani çok zor durumda kaldığınızda dediğim gibi E-Devlet üzerinden reçetenizi e, çıkarıp ya da işte ekran görüntüsünü alıp, ama çıkarırsanız daha iyi olur. Çünkü kadın ekran görüntüsü hani bu böyle veriyorum ama bir dahakine e, kağıt getir bana. Hani yazdır kağıtla ver dedi. E, bilginiz olsun. Bu sorunu da böyle çözmüş olduk. Vallahi çok iyi oldu. Sadece üç günlük ilacım kalmıştı. Bu ilacı kullanmadığımda yani sorun yaşayabiliyorum bazen. E, onun için e, bu bilgilendirmeyi de yapmış olayım.
Gün güzel başladı. Şimdi böreklerimizi yiyelim. Haso'yla beraber. İspanyol Haso'yla beraber yiyelim böreklerimizi ve tezgaha gidelim. Bugün biraz geç. Ee, saat bir gibi açacağız tezgahı. on iki gibi açmamız gerekiyordu ama Haso dün Milyoner'de iddiadan kardeşim otuz euro vurduğu için biraz rahat takılıyoruz. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Tezgah açınca görüşürüz. Yine hava çok güzel. Ee, sokaklar çok eğlenceli, çok keyifli. İnsanlar dolu. Ee, yarın yağmurlu ama bu bilgiyi de vereyim. Yarın yağmurlu. Ne yapacağız? Yani bu bir, bir işte bir haftalı on günlük süreçte full güneşli, bir yarın yağmurlu. O ve o, o da yüzde yüz yağmurlu yani. Bakacağız, bir şeyler yaparız. Hadi e, böreklerimizi yiyelim, kahvaltımızı yapalım ve satışa gidelim. Çok konuştum yine ya. Ben çok konuşuyorum arkadaşlar ya, kusura bakmayın.
Hala konuşuyor ya.
Ya ve bunu <laughs> hala konuşuyorum. Videolar onun için çok uzun oluyor ama maruz, mazur görün beni. Ee, çok konuşuyorum ben yani, yapacak bir şey yok. Ben çok konuşuyorum. Hala konuşuyorum. Tamam, hadi görüşürüz. Evet, yeniden Podgorica sokakları arkadaşlar. Burada Makedon bayrağı var. Şöyle. Ayakkabı. Fiyat e, bu burada işte market fiyatları falan, telefon fiyatları falan çekeceğiz arkadaşlar. Ee, herhalde belki bugün falan çekeriz. Onu da ekstra koyacağım yani YouTube'a. Kaçırmayın, takip edin. Podgorica sokaklarındayız. Şimdi e, şeye gidiyoruz. E, tezgah açmaya gidiyoruz. Ve evet, deremizin kenarına geldik. Şimdi şu köprüdeydik de, Moskova köprüsündeydik de karşıya geçeceğiz ya. Çok rüzgar esiyor orada. Zaten yakında şurada da bir köprü var. Bak ama ne kadar güzel arkadaşlar. Burası çok büyük bir park. Şehrin merkezinde. Çok güzel yani. İnsanlar geliyor burada, takılıyorlar. Köpekleriyle, çocuklarıyla, sevgilileriyle takılıyorlar yani. Kafalar rahat. Şimdi biz de geçelim. Hava güzel olduğunda ama gerçekten güzel oluyor buralar ya. Yağmur yağdı mı durmuyor da. İşte böyle bir yerler. Gayet güzel. Mesela bak, dedem almış şarabını oturuyor. Şöyle göstereyim. Dedem burada oturuyor işte. Evet, tezgahımızı açtık. Bekliyoruz müşterilerimizi. iki euro kazandık. Bir tane Türk abi geldi. Mühendismiş, buraya taşınmış bir ay önce falan. Ee, iki euro verdi. Bir bileklik aldı sağ olsun. Devam, bekliyoruz. Evet dostlar. Tezgahımız böyle. altı euro kazandık.
Şimdiye kadar altı euro kazandık. Kaç saat oldu? Saat kaç şu an?
iki elli iki.
iki elli iki. Yani iki buçuk saattir falan buradayız. iki iki buçuk saatte altı euro. Şurada bir tane rakibimiz var, oturuyor.
Aynen.
Şöyle we are backpackers, would you like to support us yazdık. Yine derenin kenarındayız. Güzel bir hava, güzel bir atmosferdeyiz. Öyle devam. Şimdi buradan böyle sert sert bakıyorum ona. O da bizi kesiyor. Hani biz de satıyoruz ya. O da bizi kesiyor ama ben hiç gözümü ayırmıyorum. Böyle sert sert bakıyorum. Yıldırmaya çalışıyorum onu. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Rakip yani kurtlar sofrası. Barınamazsınız. Barındırmazlar söyleyeyim yani. Sert sert bakıyorum. Yıldırmaya çalışıyorum onu. Birazdan <laughs> göndereceğim onu buradan. <laughs> Zavallı Hasan da burada bileklik yapıyor. Zavallı. Zavallı Hasan. Zavallı Hasan'ın derdi de başka. Neyse. Sinsi gibi bak nasıl satıyor. Bak bak bak. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Bir de kutu koymuş önüne. Bahşiş de topluyor. Biz de mi kutu koysaydık? Ne yapsaydık? Evet, tezgahı topladık. Şimdi e, çadırları kurmuştuk biz. Yani çadırları toplamamıştık hostele giderken. Çadırlar hala kurduğumuz yerde duruyor. Duruyorsa. Şimdi gideceğiz, onları toplayacağız. E, çünkü yarın yağmurlu ve başka bir yere geçebiliriz. Bir bakacağız şimdi, gidelim çadırları toplayalım. E, bir şeyler yiyelim. Yemeklerimizi alalım. Hostele geçelim ve günü kapatalım arkadaşlar. Bugünkü hasılat altı euro. Çok az. Ee, yine başaramadık. Evet, geldik hostelimize şimdi. Arkadaşlarla takılıyoruz. Babam Real izliyor burada. Haso.
Hasan oturdu yorgun Hasan.
Arkadaşlarım.
Sanki bir şey yaptık da.
Geldik hostele. Şimdi takılacağız, dinleneceğiz. Yarın devam. Daha bir plan yapmadık. Belki Kotor'a, Budva'ya falan gideceğiz. Planımızı yapalım. Tekrar haberleşiriz. Yarın görüşmek üzere.
K Y K yurdunda bir gün.
Günaydın arkadaşlar.
Tut tencereyi tut. Tut tencereyi tut kafa.
<laughs> Dö- Dövüşmeyin arkadaşlar.
Tencereyi tut amına koyayım. Sakin ol.
Dışarıda yağmur yağıyor.
Hava gene bulutlu.
Hava yine bulutlu. Takılıyoruz biz de.
Bu
Hasan'la Budva'ya gitmeye karar verdik ama dedik yağmurlu. Acaba yarın mı gitsek? Paramız da yok hiç. Yani nakitimiz yok. Kartta vardı. Bakalım.
Kartta kaç para vardı?
elli T L.
<laughs> yirmi beş euromuz var oğlum. Yeter.
Harca harca bitmez.
Neyse bakacağız, bir plan yapacağız. Gitmeyiz ama bugün büyük ihtimalle. Çünkü yağmurlu dışarısı.
Senin ben amına koyayım abi.
İki buçuk euroluk hostelimizdeyiz arkadaşlar. Salçalı yumurta yapıyor.
Yok kardeşim, menemen salçalı değil.
Guru... <laughs> Gurbet, gurbet menüsü. Böyle işte, durum bu.
Gurbet eller haram.
Rezillik diz boyu yani.
Sokaktan iyidir.
<laughs> Sokaktan iyidir ama harbiden. Neyse görüşürüz. Haber ederim yine. Ne yapacağız bilmiyorum ama kalırız burada herhalde ya. Benim çok gidesim yok yağmurda.
Putin arar.
Evet şimdi Haso'yla Haso'yla yemek yemeye gidiyoruz.
Kahvaltı diyelim ama saat bire geliyor ama.
Ee, bugün dinlenme günü. Bugün dinlenme günü ilan ettik arkadaşlar. Bugün işte
Bugün akşam vurgun var herhalde.
aynen akşam akşam vurgun yapacağız işte daha. <laughs> Neyse şey yapalım şimdi. Ee, işte bugün böyle rutin geçecek arkadaşlar. Ee, işte çalışmadığımız, tezgah açmadığımız yağmurlu günlerde ne yapıyoruz?
Aa, videolar çekmeye çalışacağız.
Kalacak yerimiz var. İyi.
Reels'ler, telefon falan.
Aynen Reels falan yapacağız. Reels'leri falan da izleyin. Instagram'dan takip edin. Burak Nefesoğlu, Gezgin Haso.
Gez.
Takip edin yani öyle arkadaşlar. İşte öyle beraber gezelim, takılalım. Neler yaşıyoruz, maceraları birlikte izleyelim. Neyse bak gene çok konuşuyorum, konuşmayacağım. Ee, artık videolarda çok konuşmamaya çalışacağım.
Yok ya.
Görüşürüz. Yemek bakalım ne yiyeceğiz, hadi gidelim. Evet gittik arkadaşlar. Şöyle marketten börek falan aldık. Börek, işte kruvasan. Bir de şöyle tatlı aldık falan. Çok böyle önemli şeyler değil, onun için göstermeyeceğim çok. İşte kruvasanla börek aldık işte yani.
Bizim klasik.
Şöyle bir meyve suyu aldık. Akşam yemeği için de meyve aldık. Uzun zamandır meyve yemiyorduk. Şöyle bir ekmek aldık. Şöyle bir çikolata aldık akşam yemeği için. Ee, Hasan elma aldı kendine iki tane.
İki.
Ben de iki tane armut aldım. Mesela armut, iki tane armut yetmiş beş sent. İki tane elma kırk altı sent ödemişiz. Toplam işte şuraya, şuraya on euro falan ödedik. Ama bugün artık daha yemeğe harcama yapmayacağız. Ee, şimdi bunları yiyelim, dinlenelim bugün. Artık yarın görüşürüz arkadaşlar. Bugün böyle geçti. Dışarıda yağmur yağıyor. Yarın Budva'ya yolculuk başlıyor. Günaydın arkadaşlar. Bugün Podgorica'yı terk ediyoruz ve Budva'ya gideceğiz. Evet şimdi çıktık. iki buçuk euroluk hostelimizden. Hostelimize elveda ettik. Ee, yola çıkıyoruz. Hava biraz rüzgarlı ama güneşli. Ee, Budva'ya otostopla gitmeyi planlıyoruz. Şimdi otostop çekeceğimiz yere kadar ama bayağı bir yürümemiz lazım, bir saat kadar. Çünkü çok ters bir noktadayız. Ee, bakalım bir gidelim, yola çıkalım. Öncesinde bir şeyler yiyeceğiz. Yine aynı fırından. Sonra yola çıkacağız. Evet, sabah kahvaltımız. Sandviç bir şey aldım ben. Şöyle içinde tavuk var.
Hasan da şöyle bir şey aldı. İçinde ne var bilmiyoruz şu an ama börek aldı. Marketten içecek almıştık. Onu içiyoruz. Böyle yine aynı yerdeyiz. Yemekleri yiyip hemen yola çıkacağız. Devam. Mesela biz hep buradan yiyoruz. Fiyatları şöyle göstereyim. Burası bir fırın gibi bir yer. Mesela şu çok güzel. iki buçuk euro. Mesela şunlar da çok güzel. bir euro. Ben şunu çok seviyorum. İçinde tavuk var. Fiyatlar bu şekilde. Mesela bakın küçük e, kaç şu şöyle işte poğaça gibi şeyler kırk beş sent, kırk sent, altmış sent. Burada da tatlılar var. Şunu yiyoruz arada altmış sent. Gayet güzel yani. Fiyatlar bu şekilde. Evet. Podgorica sokaklarına veda ediyoruz. Rüzgarlı bir gün. Köprümüzden geçiyoruz son defa. Evet, sonunda şehirden çıkmayı başardık. Yani altı kilometredir yürüyoruz. Şuralarda bir yerlerde otostop çekeceğiz arkadaşlar şimdi. Evet, yine yine karlı dağlardan geçiyoruz arkadaşlar. Çok zor. Evet, şimdi Okan abiyle beraber gidiyoruz Budva'ya arkadaşlar. E, işin garibi biz e, şeyde e, Arnavutluk sınırından girdiğimizde Podgorica'ya gelirken yine Okan abi durmuştu, bizi almıştı. Şimdi Budva'ya gidiyoruz, tekrar denk geldi. Şansa bakın. E, Okan abi burada yaşayan bir Türk, sağ olsun, çok iyi biri. Aldı bizi, şimdi Budva'ya götürüyor. E, iyi oldu, çok güzel bir tesadüf oldu. Budva'ya gidiyoruz. E, yaklaşık bir saatlik bir mesafe. Orada görüşürüz artık. Geldik şimdi, şöyle efsane bir manzara var arkadaşlar. Şimdi göstereceğim arka kameradan ama inanılmaz yani, böyle bir şey olamaz. Şuraya bakın.
Strange how this chemistry just dissolves away all my boundaries, my point of view. I forgot to be the thing I call myself.
Şimdi biz burada birkaç fotoğraf çekelim. Manzaranın tadını çıkaralım. Sonra yola devam edeceğiz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik e, Budva'ya. Ha, bizi getirdi. Şöyle de bir restorana getirdi sağ olsun. E, bir şeyler ısmarlayacak bize. Buranın köftesi mi ne meşhurmuş. E, şimdi geliyoruz.
Bayağı da lüks bir restorana geldik valla. Ee, oradan e, teşekkür ediyoruz Okan abiye. Okan abi de bir işi varmış işte, bir malzeme falan bakacak araba için. O da gelecek birazdan. Yemeğimizi yiyeceğiz. Akşam oluyor e, Budva'da. Sonra artık e, yavaş yavaş nerede çadırı kurarız, nerede yatarız onun derdine düşeceğiz. Ama şimdi önce yemeğimizi yiyelim. Böyle yemeğimiz geldi. Adı neydi abi bunun? Cevabi. Cevabi. Cevabi köftesi. Şöyle. Okan abimiz. Teşekkürler abi. <laughs> Şimdi bunları gömüyoruz. Şimdi yemeğimizi yedik. Vallahi çok güzeldi. Buraya özgü bir köfteydi yani. Gayet güzeldi. Şimdi Okan abi bizi merkeze bırakacak. Sonra artık kendi yolumuzu bulacağız oradan. <laughs> Bir şeyler yapacağız. Çadır atacağız bir yerlere. Bakalım bir gidelim merkeze. Merkezdeyiz zaten de işte abi bizi bırakacak. Bir sahile mahile gideriz. Bir bakarız ne var ne yok. Ondan sonra artık İstiklal Marşı ve kapanış. Ne gülüyorsun Hasan? Hasan'ın karnı tok tabii, gülüyor. Hadi görüşürüz. <laughs> Okan abi bıraktı şimdi bizi. Ee, işte merkezdeyiz. Budva merkez. Kafasına göre herkes. Şimdi sahile falan gideceğiz. Bir bakacağız. Akşam olmak üzere artık. Ee, bir sahile gidelim bakalım ne var ne yok. Ondan sonra artık çadırı nerede açarız bilmiyorum. Sahilde mi açarız, başka bir yerde mi? Ona bakacağız. İşte Budva arkadaşlar. Ha şuradan sahile doğru gidelim. Şuradan geldik. Şöyle sahile doğru gidiyoruz. Hava rüzgarlı. Çadırı sote bir yere kurmamız lazım bugün. Burası şöyle gördüğünüz gibi böyle her yeri dağlarla çevrili. Arka taraf da öyle. Dağlarla çevrili. Güzel küçük bir şehir. Yazın tabii daha çılgın oluyormuş buralar, partiler falan. Şu an e, Mart'ın ortalarındayız. Böyle yeni yeni oteller falan yapılıyor sanırım. Her yerde inşaat var. E, gelişmekte olan bir yer. Adamın dediği o şuralara gideceğiz. Şuralarda bir yerlerde buralara kurabilirsiniz demişti. Şu o ağaçlık yerler var ya şurada. Oraya kurabilirsiniz demişti. İleride çok e, enteresan bir yapı var. Görünce vallahi Babil'in asma bahçeleri geldi aklıma direkt. Şöyle bir şey.
İşte böyle arkadaşlar. Budva sahil. Burası küçük Budva şehri. Şimdi gidelim çadırımızı açalım. Artık günü kapatalım. Abi yine yine kendimizi zor duruma düşürmeyi başardık ya. Harbiden. Videoyu bitirmiştim de hadi sonuna kadar izleyenler bu anlara da tanık olsun. O hani gösterdim ya, hani Babil'in asma bahçelerine benzettim falan dediğim yer. Onun e, arkasında güzel bir orman var. Oraya gidelim dedik. Demez olaydık. Kaç saattir yürüyoruz. Gerçekten başımıza belalar gelecek. Bu hesapsız hareketlerimiz yüzünden. Yalnız görüntüye bakar mısınız, ne kadar güzel. Yani filtreli gibi. Muhteşem akşam güneşi vuruyor. Şurası işte orman. Çıkmayı deneyeceğiz şimdi. Hatta yol var, bak insanlar gidiyor. Vallahi arkadaşlar nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum. Ama çok güzel bir yere gidiyoruz, orası kesin. Sonunda bulduk o aradığımız cenneti. Şimdi buraya çadır açacağız arkadaşlar, buraya bir yere. O zaman görüşürüz. Ormanın içindeyiz arkadaşlar. Ve bulduğumuz yere bakın. Yani ormanın böyle en ücra köşelerine falan gittik ve şöyle bir yer bulduk. Buraya böyle takılmalık bir mekan yapmışlar sanırım. Ve manzaramız harika. Ağaçlar, deniz, gün batımı. Yani ama bayağı da böyle patikalar, yani bu patika yok, birçok patika var. Şu üstten, e, şu ana yoldan indik böyle. Bu patikaya indik. Şöyle gidelim, geniş bir alan bakıyorduk çadırları kurmak için. Şöyle bir yer bulduk. Vallahi buraya gömüleceğiz. Çadırları kuracağız. Manzaramız bu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kampı kampı domuzlar bastı. <laughs> Kampı domuzlar bastı. Canımızı zor kurtardık. Şuraya şey yaptım. E, merdiven vardı. Merdiveni koydum yola gelemesinler diye. Sonra e, ama ama şu taraf açık ya.
Sopa aldım.
Neyse şimdi şey yapacağız. Şuraya ateş yakacağız ki hayvanları uzak tutalım.
Çadırım inşallah.
Domuzlar basmasın. <laughs> Bakayım. Yok. Vallahi çatır çutur şu yukarıdan çatır çutur domuz sesleri geliyor. Bakalım şu ateşi bir yakalım. Kendimizi bir garantiye alalım. Ondan sonra artık bir şeyler yapacağız. Uyumaya çalışacağız.
Şurası tehlikeli ya. Şuradan her an bir şey gelebilir yani. Neyse hadi şu ateşi yakayım, çekerim yine. Eski eski izcilerden kim kaldı be? Eski izcilerden kim kaldı?
Ne yazayım buna?
Ateşimizi yaktık arkadaşlar. Artık domuzlar gelmez herhalde. Ateş yaktık mı vahşi hayvanlardan korunuyorsunuz. Yani bu işin kuralı bu arkadaşlar. Kampın kuralı. Ateşe hayvan gelmez. Biz de öyle umuyoruz bugün.
Bunu etiket değil mi?
Hadi biz ateşimizin başında takılalım arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Sabah görüşürüz.